Merhaba arkadaşlar, Zor Sorular serisine hoş geldiniz. AYT Matematik'te integral konusuyla ilgili sorumuz mevcut. Soruda f integrallenebilir bir fonksiyon olmak üzere 0'dan 3'e fx bölü fx artı 3 eksi x fonksiyonunun sonucu nedir diye sorulmuş. Aslında fonksiyonla ilgili ortada bir şey olmadığı için büyük ihtimalle burada birbirine eşit kavramlar ortaya çıkacaktır. Ben şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle şu 3 eksi x'ten bayağı bir rahatsız oldum. Onu bir değiştirmeye çalışacağım. Şöyle bir değişken dönüşümü yapacağım yan tarafta. U eşittir 3 eksi x dönüşümü yapıyorum. Türevini aldığım zaman du eksi dx'e dönüşecek. Bazı yerlerde x lazım olacak. Onun için de şöyle yapalım. X'i bulmak adına x'i bu tarafa atıyorum. U'yu diğer tarafa atıyorum. 3 eksi u. Yani şöyle bir şey olacak denklemlerde. X gördüğüm yere 3 eksi u yazacağım. 3 eksi x gördüğüm yere şöyle sıralı gitsin. 3 eksi x gördüğüm yere u yazacağım. X gördüğüm yere 3 eksi u yazacağım. Dx gördüğüm yere de eksi du yazacağım. Yani şunlar eski durumlar. Şunlar da yeni durumlar olacak. Olayın özünde bunlar olacak. İşleme geçelim. Tabii sınır da oluşturalım. Onu en son yapalım? Onu en son yapalım. İşlemde f'nin içinde x var. X yerine 3 eksi u yazıyorum. Alt tarafta f'nin içinde yine x var. 3 eksi u yazıyorum. F'nin içinde 3 eksi x var. O zaman u yazıyorum. Dx gördüğüm yere de eksi du yazıyorum. Böyle bir durum oluşturacağız. Yapıyı çok fazla bozmadan sınırları da yazalım. Sınırlarım 0'dan 3'e idi. X yerine 0 yazdım. 3 eksi 0 3 oldu. 3 yazdım. 3 eksi 3 0 oldu. Yine sınırlar sanki aynı kaldı gibi ama şöyle şurasını alalım. X için sınırlarım 0 ile 3 iken U için 3 ile 0 oldu. 3 ile 0 oldu. Şimdi ilk işlemim bunun üzerine olsun. Sınırların yerini değiştireyim. Sınırların yerini değiştirdiğimizde işleme bir eksi atacaktır. Bu eksiyi de şuradaki eksiyi yok ederek kapatayım. Sınırlar 0'dan 3'e f 3 eksi u, yine f 3 eksi u, f u d u oldu. Geldik olayın can alıcı noktasına. Şimdi elimizde aslında benzer şeyler var ama biz göremiyoruz ilk başta u'lardan dolayı. Şu u'ları x'e dönüştüreceğim ama burada tam bir değişken dönüşümü olmayacak. Direkt u gördüğüm yere x yazacağım. Yani integralde şu durum vardır. H, f, u, d, u durumu vardır.
A fx dx durumu vardır. Biraz kötü yazdım ama hani fark etmiyor. Oradaki değişken kimse ona bağlı işlemi yapacağız. Biz de u gördüğümüz yere x yazacağız. 0'dan 3'e f 3 eksi x f 3 eksi x fx dx diyeceğiz. Evet, işlemi toparlayalım. Biz buradaki işleme a diyelim. Burası a durumu. Şimdi başta verdiğimiz x'li ifade ile sondaki x'li ifadeyi yazıyoruz. 0'dan 3'e fx bölü fx artı f3 eksi x dx, yine 0'dan 3'e f3 eksi x bölü f3 eksi x artı fx dx. Her ikisi de aynı ifadeydi. Hani a dedik. En son çıkan sonuç da a idi. Bu sonuç 2a'ya eşit. Aynı sınırlar var. Aynı sınırlarda, paydalarda aynı durumlar var. O zaman payları toplayabiliyorum. 0'dan 3'e fx artı f3 eksi x bölü fx artı f3 eksi x durumu oluştu. Bunlar aynı şeyler. 1 yani 0'dan 3'e 1 dx. 1'in integrali x'tir. Sınırlarım 0'dan 3'e yani 3'tür işlemin sonucu. Bu 3 de 2a'ya eşittir. 2 tane a 3 ise a da 1,5'tur diyoruz. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır burada.